Expo ile ilgili sordu. E, şimdi e, hep futboldan bahsetmek erkeklerin hobisidir. Örnekleri de oradan verirler. Ya futbol maçı oynanırken işte bir sporcunun sahadan ihraç edilmesi için çift sarı, ondan sonra kırmızı kart çıkar veya çok sert hareket yaparsa direkt kırmızı kart. Ya arkadaş, Antalya'da bir Expo çukuru kazıldı. O kazılan devasa çukura, Expo çukuruna Antalya düştü. Sonra e, lütfen kimse yanlış anlamasın. Bu Hikmet Çinçin olarak, Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanı olarak benim görüşüm. Buna katılırsın, katılmazsın. Antalya düştükten sonra biz balıklama atladık Hatay olarak. Şimdi e, gittim gördüm. Maraş'ta atladı o çukurun içine. Ben haddim değildir yani Maraş'ı yorumlamak. E, e, ha, Maraş'ta duydum ki on iki Eylül Belediyesi iki milyon kişi Maraş'a gelecekmiş. E, Hatay'ın da e, tahmini beklentisi bir buçuk milyon e, Hatay Expo'ya gelecekmiş. E, hoş gelirler, sefa gelirler. Ama bir buçuk milyon kişi Hatay'a gelirse biz zorlanırız. <laughs> dört beş bin tane yatağımız var. E, bir şekilde yatıracağız. Kampet açarız artık. E, herhalde yazlık evlere taşırız. Şimdi arkadaşlar e, ülke olarak müteahhitliğe merak sardık. Tamam, güzel de Expo bir müteahhitlik faaliyeti değildir. Ben gittim Hatay Expo alanını gördüm. Ee, Antalya Expo alanını gezdirdiler. Bütün meclisimi götürdüm. Ha, e, Antalya Expo alanını gezdik. Tren, böyle trene benzeyen bir şeyle gezdik. Övünçle anlattılar bize. beş bin kişilik kongre merkezi yapılmış oraya. E, dünyada baktım beş bin kişilik kongre yapan yok. Ama Antalya yaparlarsa Antalya Expo'ya gidip beş bin kişilik kongre salonu var. Yani stadyum gibi bir kongre artık hangi e, branşta olacak? Herhalde savunma sanayinde olmaz veya deniz ticaretinde beş bin kişilik kongre olmaz. Daha büyük bir e, branş bulmak lazım. E, şimdi e, Expo bizim Maraş Şimdi biraz lojistik olarak Hatay'a göre daha avantajlı. Şehir merkezine biraz daha yakın. Bizim Antakya Expo e, dört tane Expo gördüm ben. İskenderun Expo, Antakya Expo, e, Antalya Expo, e, Maraş Expo. E, biz Hatay'da iki Expo alanı yaptık. İskenderun. Bana göre bunların farklı olarak e, birinci sırada giden İskenderun Expo. Lojistiği, arazisi, konumu on numara diyebilirim. Çok güzel bir arazide. İskenderun'u bilenler bilir. Alemon Oteli'nin karşısında küçük bir alan, yüz elli dönüm. Keşke biz Hatay olarak sadece o yüz elli dönüm üzerinde bu Expo'yu bırakabilseydik. Antakya Expo'yu denemeseydik. Ee, ikinci sıraya Maraş'ı koyuyorum. Antalya'dan biraz daha iyi. Üçüncü sıraya Antalya'yı koyuyorum. Arazi seçimi ve lojistik imkanlar. Dördüncü farklı olarak Antakya Expo facia. Ee, ama hepsine ben bir e, Türk vatandaşı olarak gittim, gördüm. Antalya Expo'dan çıkarken benim gözlerim doldu. Nasıl e, işte ifade edilen rakamlar, ben toplama çıkarmayı e, yani o, o düzeyde paraları bilmem. bir milyar dolar, bir buçuk milyar dolar falan diyorlar. Yani çöpe gitmiş. Antalya Expo çöpe gitmiş. Antakya Expo, Hikmet Çinçin olarak söylüyorum. Bugün ne? dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir. Bizimki de çöpe gitti. Yani lojistiği, yapılış tekniği. Bakın Antakya Expo ben bize bir, bir brife veren olmadı. Siyaset kurumu giriyor, bir karar alıyor. Biz diyor bu işi yaparız. Her şeyi de biliriz. Para da var. Para bitince kredi alır yaparız. Ellerine sağlık. Yapıyorlar. O, o binalar biter. O binalar biter. Ama Antakya Expo'yu biz bittiği gün e, devralacak bir otorite ararız. Çünkü o binaları ayakta tutmak, e, e, efendim Antakya Expo'daki fuar alanı üç bin metrekare. Fuar alan diye yapılan yerin e, şey yüksekliği dört buçuk metre. E, herhalde bilmiyorum orayı hangi mimar kardeşimiz çizdiyse, eğer bu mimar bir kere bir fuara gitmiş olsaydı öyle bir fuar alanı çizmezdi diye düşünüyorum. Ama inşallah yanılırım. Ee, inşallah çok çok yanılırım. Maraş'ın beklentisi iki milyon diye duydum, bilmiyorum. Hatay'ın beklentisi bir buçuk milyon ziyaretçi. Bana göre aslı yok yaylasının koyunları bu iş. E, maalesef ülke e, buraya bu parayı sarf ediyor. Hamiline binalar yaptık. Akabinde e, e, Günseli Hanım'a cevap veriyorum. Yani diyor ki milli servet, tamam da Günseli Hanım milli serveti düşünmüş. Ben de düşünüyorum da e, yapanlar düşünmüyor. E, müteahhit niye düşünsün? Bir iş aldı, yapacak adam, bitirecek. Yüzde üç, bir, iki her neyse para kazanacak. E, sonra biz düşüneceğiz hep beraber bir toplantı yapacağız. Ekonomi e, yazarlarıyla birlikte ya elimizde böyle bir bina var. İşte Türkiye'nin güney ucunda şu kadar bin metrekare boş kaldı. E, bunu nasıl değerlendiririz diye e, bir çalıştay yaparız. E, Çetin Bey'le biz beraber hatırlıyorum. Yıllar önce e, Lütfü Savaş, Çetin Bey, ben üçümüz bir program yapmıştık. Kendi benim bu görüşlerimi Lütfü Bey'e iletirse çok sevinirim. Ben iletemiyorum <laughs> çünkü. E, e, durum bundan ibaret. E, siyaset kurumu e, sivil toplumla çalışmadığı müddetçe, kararları tek başına alıp uyguladığı müddetçe e, Antalya'da kazılan Expo çukuruna e, bundan sonra birçok vilayetimizde düşer. Teşekkür.
Çok teşekkür.